Bir şey daha var. Bu Mekke ve orada bulunan insanlar e, önemli oranda, tırnak içerisinde bu tabiri kullanıyorum, yanlış anlaşılmamasını e, arzu ederim. E, muhafazakar ve dindar bir toplum. Mesela e, dalga dalga bir e, yapılanma var orada. E, işte Ahmesilik diye bir e, şey var, bir, e, bir tarikat gibi bir yapı, bir algı biçimi var. Kısmen Hanifler var, daha farklıları var.
Hemen bu, burada arada bir şey sorayım.
Dalga dalga. Buyurun.
Mekke müşrikleri de muhafazakar mıydı?
Kesinlikle.
Heh, güzel.
Ee, Ebu Cehil'den daha muhafazakar e, ya da Ebu Leheb'den daha muhafazakar birisini tanımak çok zordur. Ne demek muhafazakar?
Ee, bunlar evet.
Muhafazakar derken kastımız şudur. Muhafazakar var olanı yaşatmaya çalışmak anlamında kullanıyoruz.
Yani geleneksel dindar.
Tabii tabii. Yani var olan bir şey var Mekke'de ve bu var olanı yaşatmaya çalışıyor. Ama dindarlık öyle değildir. Hı hı. Dindarlık yaşatmak değil, yaşama olayıdır.
Evet.
Bizzat kendi dünyasında bir bilincin, bir duyarlılığın, bir zihnin, bir algının yaşatılması olayıdır. Onun için karıştırmamak lazım bunları.
Ama hocam kendilerini de dindar olarak e, konumlandırıyorlardı değil mi?
Ki, kesinlikle böyle bir tarafı var.
Tanımla, tanımlıyorlardı. Heh.
Lekum dinukum veliye din. Bakın Kafirun suresinde okuduğumuz zaman sizin dininiz size, benimkisi bana, bir din, bu din bu.
İ, ibaresi. Evet. Bir din ayrışması var orada.
Ve ve nihayetinde Muhammed Aleyhisselam'ı e, bu fasılda e, sabi olarak niteleyenler vardı. Yani var olan dini terk etmiş, e, bu dine baş kaldırmış.
Evet.
Hatta e, ebtar, inne şaniyeke huvel ebtar e, şeyinin, kelimesinin anlamlar arasında bir tanesi de böyledir.
Evet.
Bu vardır. Yani terk etmiş. Bu dini terk etmiş anlamında. Şimdi böyle bir din var, böyle bir ortam var. Kur'an bu zemini yok sayarak, sıfır noktası alarak inmemiştir. Ya e, biraz da insana saygısı, Rabbimizin e, insana olan ihtimamının şeyi olarak var olan durumu e, bir veri, geçerli bir ortam olarak alıyor. Onların her türlü düşüncelerini, inançlarını, adetlerini, geleneklerini bir gerçeklik olarak alıyor. Yani gerçeklik dediğim hakikat anlamında değil. Yani bir var olan bir durum olarak.
Evet.
Ve sonra e, bir defada gelmiyor. yirmi üç yıl, yirmi iki küsür, işte yaklaşık yirmi üç yıl periyodik olarak aşama aşama geliyor. Peki bu aşamalarda ne oluyor? Bu aşamalarda var olan bir durum, bir inanç, bir düşünce. Ee, eğer bu e, kitabın gönder gelişindeki kendisinin ifade ettiği amaçlarına uygunsa Amaçlar doğrultusunda bunu devam ettiriyor. E, şu boyutlarıyla değiştirilmesi gerekiyorsa onları değiştiriyor. Ya da bütünüyle ortadan kaldırılması gerekiyorsa onu da bir süreç dahilinde ortadan kaldırıyor. Bunu hiçbir zaman göz ardı etmemek gerekiyor.
Evet.
Onun için e, nüzul süreci diye bir süreç var ve buna göre okumaların e, gerçekten bu bağlamda yapılması gerekiyor.
Yapılması gerekir. Evet. Daha faydalıdır.
Bize çok anlamlı şeyler, e, mesajlar veriyor.
Doğru.
Bu açıdan baktığımız zaman e, şefaat meselesi, mevzusu bu nazil olduğu dönemde e, ne idi, karşılığı var mıydı, yok muydu? E, onların dilinde Mekke müşrik toplumunun ya da onlara yakın olan Yahudi Hristiyanların dünyasına baktığımızda evet böyle bir inanç var. Haulâi şufa'auna indallah ifadesini Rabbimiz onlardan bize tahkiye ediyor, aktarıyor.
Aktarıyor.
Yani bu Lat, Menat, Uzza falan nedir bunlar diye sorulduğu zaman ya da Allah'ın berisinde bir takım bu bağlamdaki ilahlar e, ve bunlar haulâi şufa'auna indallah.
Evet.
Allah katında bizim şafiilerimiz, şefaatçilerimiz diyorlar.
Şefaatçilerimiz.
İyi ama hani e, biz bunlara müşrik diyoruz ya da Kur'an bunlara müşrik demişti.
Evet.
Hatta yer yer ey kafirler diye hitap ediyor. Kafirler, müşrikler diye hitap ediyor. Biz e, sanki onları Mekkelileri ateistmiş gibi e, düşünüyoruz. Yani e, böyle Ebu Cehil kimdir?
Bize öyle tanıttılar maalesef.
Allah tanımayan birisi. Hani kafir, inkar ediyor.
Evet.
Böyle algılıyorduk.
Evet.
E, peki Allah katında şefaatçi olması falan bu neye karşılık geliyor? Arka planda ne var? Arka plana. Ha, burada baktığımız zaman arka planda e, bu, bu tabiri izleyicilerimiz hoş görsünler. E, böyle kullanıldığı için kullanıyorum. Antropomorfist, antropomorfizm diye bir felsefi ifade var.
Evet.
E, insan şekilci tanrı anlayışı.
Tanrı. Tanrı algısı, evet.
E, insan şekilci tanrı algısı. Ne demek bu? Şu, e, Allah'ı nasıl tasavvur edelim? Nasıl algılayabiliriz? Nasıl anlayabiliriz? E, e, burada olanlardan, yani sağımızda, solumuzda, çevremizde, etrafımızda gördüğümüz şeyler üzerinden bir Allah algısı. E bakıyorlar ki güçlü, ne zaman güçlü olduğu anlaşılıyor? Böyle depremde, sel felaketinde, ne bileyim yıldırım düşmesinde. وَاِذَا غَشِيَهُمْ مَوْجٌ كَالظُّلَلِ دَعَوُا اللّٰهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ. Zor zamanlarda, işte denizin ortasında e, fırtınalar dalgaları böyle dağlar gibi hale getiriyor.
Fırtınaya yakalanmış.
Gölgeler yapacak duruma. O zaman e, da'avullaha muhlisine lehu'd-din. Bakın yani e, gücü elinden gidip E, kendi acziyeti ortaya çıktığı zaman tabii ve doğal bir şekilde Allah diyor.
Aciz kalınca
Hani meşhur bir ifade vardır. Denir ki düşen uçakta ateist olmazmış.
ateist kalmaz diye.
<laughs> Yani kalmazmış.
Kalmaz.
Yani böyle bir şey bu.
<laughs> Doğru.
E, Mekke müşrik toplumunda e, Allah denildiği zaman e, daha çok büyük oranda bu zaman dilimlerinde hatırlanan. Çok önemli olduğu için burada bir parantez e, açayım. Özellikle bu şefaat konusuyla da çok yakın alakalı. Bakın e, Mekke müşrik toplumu e, yaratıcı olarak yaratıcıya Allah ismini kullanıyorlar.
Evet.
Ama Rahman ismini kullanmıyorlar.
İlginç.
Nitekim onlara Rahman'a secde edin denildiği zaman kalu ve men Rahman, o da kimmiş?
O da kimmiş?
Yani zor zamanlarda hatırlandığı için e, rahmetle bir ilişkisinin olmayacağını böylece e, böyle zorba, gücüyle mağrur bir olsa olsa kral olabilir.
Kurmuyorlar.
Bir kral. Çünkü Orta Doğu coğrafyasında, gerçi sadece Orta Doğu değil ama e, hemen hemen dünyamızda da Orta Doğu'da daha bariz. Bu krallar bol, mebzul, bugün de öyledir.